Selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün çok önemli ama aynı zamanda çok yanlış anlaşılan bir konuyu ele alıyoruz. Bebek hisseler. Sosyal medyada sürekli şu cümleleri görüyorsunuz. Abi şu hisse bebek, kesin patlayacak. Bu hisse yüz kat yapar. Ucuz abi, al geç. Ama işin gerçeği tabii öyle değil. Bebek hisse dünyası doğru anlaşıldığında fırsatlar sunsa da yanlış anlaşıldığında en çok zarar edilen yerlerden biri. Bugün bu videoda bebek hisselerin ne olduğunu, nasıl analiz edildiğini, yükselişin hangi mantıkla başladığını, manipülasyonları nasıl ayırt edebileceğinizi, yatırımcı psikolojisinde nelerin yanlış gittiğini ve kendi stratejinizi nasıl oluşturmanız gerektiğini adım adım konuşacağız. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Burada amacım size bir bakış açısı kazandırmak ve kendi araştırmanızı daha sağlıklı yapabilmeniz için yol göstermek. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Önce bir tanımını yapalım. Yanlış bilinenlere bir kısaca değinelim. Önce şu soruyu bir netleştirelim. Bebek hisse nedir? Bir hissede fiyatın iki lira, üç lira, beş lira olması onu bebek hisse yapmaz. Bir hissenin fiyatı ucuz olabilir ama şirket çok büyük olabilir. Önemli olan piyasa değeri, şirketin bilanço yapısı, büyüme potansiyeli ve bulunduğu aşamadır. Bebek hisseler genelde düşük piyasa değerine sahiptir. Erken aşamadadır. Büyüme potansiyeli olabilir ama riskleri de aynı oranda, aynı simetride yüksektir. Yatırımcı ilgisi dalgalıdır. Ve burada en çok yapılan hata şu: abi hisse ucuz, kesin çıkar. Hayır, bir hissenin ucuz olması tek başına hiçbir şey ifade etmez. Ucuz görünen birçok hisse aslında pahalıdır. Çünkü şirket zayıftır. Erken fark edilen bebek hisselerin ortak özelliklerine bakarsak, peki erken fark edilen bebek hisselerde ne var? Bunu bir düşündüğümüzde onları diğerlerinden ayıran şey ne? Şimdi birlikte bir beş maddeye bakalım arkadaşlar. İlk olarak ciro istikrarlı artıyor. Büyüyen şirket kendini belli ediyor. Az az düzenli bir artış mutlaka ciroda istikrarlı, planlı, programlı, disiplinli bir şekilde oluyor. Borç yönetimi kontrollüdür. Aşırı borçlu şirketler risklidir. Bebek hisse artı yüksek borç kesinlikle tehlikelidir. Borç almaz demiyorum, kontrollü bir şekilde. Borç almadan da olmaz çünkü. Sektör büyüyordur aynı zamanda. Sektör küçülürken şirketin yükselmesi zordur çünkü, hatta imkansıza yakındır. Enerji, teknoloji, yazılım gibi alanlarda bebek hisseler daha hızlı etkilenir.
Piyasa değeri satış oranı düşük olabilir. Bu şirketin potansiyel taşıdığını gösterebilir ama tek başına tabii ki yeterli değildir. Hiçbir bilgi, hiçbir gösterge tek başına yeterli değildir arkadaşlar. Şirket iletişimi canlıdır. Bu bizim için önemli. K A P açıklamaları düzenli, düzenli, yatırım haberleri net, şeffaf bir yönetim vardır. Bunlar bir hissenin kesin çıkacağı anlamına gelmez ama bazı şirketlerin neden erken fark edildiğini açıklayan temel işaretlerdir. Bilanço üzerinden bebek hisse analizi yapmamız lazım. Ben bir temel analizci olarak buna tabii ki çok dikkat ediyorum. Gelelim en önemli bölümlerden biri ne olan bilanço analizi. Birçok kişi bilanço deyince korkuyor, karışık geliyor ama aslında temel bakış açısı çok basit. Ben size bugün teknik terimlerin arasında kaybolmadan tamamen mantık üzerinden giden bir analiz göstermek istiyorum. Bakmanız gereken başlıca şeyler P D D D, piyasa değeri bölü defter değeri. En temel göstergeler bunlar. Şirket varlıklarına göre pahalı mı ucuz mu bunu gösteriyor. Bebek hisselerde P D D D bazen çok düşük olur çünkü piyasa şirketi henüz tanımıyordur. F K var, fiyat kazanç. Bu oran bazen bozulabilir çünkü şirket erken aşamadadır. Kar düşük olabilir çünkü daha başlangıçtadır. Satış büyümesi önemli. En önemli göstergelerden biri. Şirket büyümüyorsa hisse uzaya gidemez. Net kar marjı yine çok önemli. Kar marjı düşükse bir noktadan sonra şirket mutlaka tıkanır. Satış yapıyor ama bu satışlardan gelen paranın ne kadarı cebine kalıyor? Net kâr marjı bize bunu gösterir. Finansal borç çok önemli. Bebek hissede borç seviyesi hayati öneme sahiptir. Özellikle de finansal borçlarda faiz yükü olduğunu şu ortamda unutmamak lazım. Nakit nakit akışına bakarsak şirket gerçekten para kazanıyor mu yoksa kağıt üzerinde mi? Temettü ödüyorsa mesela bu bize fikir verebilir. Öz sermaye karlılığı yine çok önemli. Yönetimin becerisini gösterir. Sermaye artırım sinyalleri, sermaye artırımları kötü değildir ama zamanlaması önemlidir. Bununla ilgili de daha önce bir video paylaşmıştım. Bu maddeleri anlamak bir bebek hissenin neden bazen yıllarca yatay gittiğini, neden bir anda hareketlendiğini veya neden bazı şirketlerin hiçbir zaman toparlanamadığını anlamanızı sağlayacaktır. Bebek hisselerde sık görülen tuzaklar, tabii ki piyasa değeri düşük olduğu için tuzak kurmak eee, kolay oluyor balinalar için. Şimdi biraz sert gerçeklerden bahsedelim arkadaşlar. Bebek hisseler dünyasının en tehlikeli yerlerden biri tuzaklardır. Yıllardır gördüğüm en yaygın tuzaklar şunlar. Hacim bir anda artar ama haber yoktur. Sosyal medyada pompalanan hisseler vardır. Yönetim sessizdir ama fiyat uçuyordur. Şirketin bilançosu kötü ama fiyat sürekli yeni zirveler yapıyordur.
Küçük yatırımcıya kaçırma, al, uçacak baskısı yapılır. Özellikle sizin de bildiğiniz gibi Twitter'da bunlar hep vardır. Bu tuzakların ortak noktası fiyat hareketi temel verilerle uyumlu değildir. Unutmayın arkadaşlar, her hacim artışı iyi değildir. Her fiyat artışı sağlıklı değildir. Bebek hisselerde yükseliş nasıl başlıyor? Bir bebek hissenin e, yükseliş süreci aslında çok mantıklıdır. Dışarıdan bakılınca bir anda uçtu dersiniz ama arka planda şöyle şeyler oluyordur. Öncelikle hacim önce ufak ufak artar, fiyat yatay kalır. Belki e, yönetim yatırım duyurur, sektörde bir hareket olur. Piyasa şirketi geç fark eder. Beklenti fiyatlaması devreye girer. Piyasa her zaman beklentiyi satın alır. Yani aslında yükseliş uzun bir hazırlığın sonucunda bir anda ortaya çıkar. Manipülasyonu da ayırt edebilmek lazım. Bebek hisselerde manipülasyon konusu her zaman sıcak. Ama aslında manipülasyonu anlamak sandığınızdan daha kolay. Dikkat etmeniz gereken işaretlere bakarsak haber olmadan aşırı fiyat hareketi, hacim patlaması ama şirket sessiz, aynı hesapların sürekli işlem yapması. Bunlara tabii derinlik analizinden, kademe analizinden bakabilirsiniz. Çok da gerekli değil ama arka planda bunlar dönüyor. bir iki ayda yüzde iki yüz yükseliş ama bilanço aynı. Onlar zaten daha sonra patır patır şelale oluyor. Kısa vadeli sert iniş çıkışlar, tedbir öncesi anormal hareketler. Bunlar kesin manipülasyon demek değildir belki ama sağlıklı bir hareket olmadığını gösterir. Yatırımcı psikolojisi neden bebek hisseler bizi cezbediyor arkadaşlar? Şimdi gelelim işin psikoloji kısmına. Bebek hisseler neden bu kadar çekici? Çünkü yatırımcı şöyle düşünüyor. Bir tane tutsam yeter, hayatım değişir. Bu düşünce çok tehlikeli çünkü sizi mantıklı karar aşamasından uzaklaştırır arkadaşlar. Sürpriz atı bulmaktan vazgeçmek lazım. Ayrıca FOMO çok güçlüdür. Yani fırsatı kaçırma korkusu. Herkes alıyorsa siz de almak istersiniz. Hisse ucuz olduğundan sürekli lot arttırırsınız. Bir bakmışsınız portföyün yarısı riskli hisselerde. Bu bölümde şunu bilmek önemli. Psikoloji bebek hisselerde bilançodan daha hızlı kaybettirir. Bu işin yüzde doksanının psikoloji olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Kendi bebek hisse stratejini oluşturabilmen lazım. Peki işin özü ne? Kendi stratejinizi oluşturmak. Benim önerim şu: kendinize kriter listesi oluşturun. Bunları da daha önceki videomdan çıkarabilirsiniz zaten. Bilanço takvimini düzenli takip edin. Sektör taraması yapın. Haber akışını okuyun. Şirket iletişimine bakın. Kendiniz de bir yatırımcı olarak şirkete mail yazabiliyorsunuz zaten. Yönetim geçmişini inceleyin. Pozisyon boyutunu abartmayın. Portföyünüzün taş çatlasın yüzde otuzunu böyle riskli hisselere yatırın. Stop loss her zaman doğru olmayabilir ama nerede duracağınızı bilin. Strateji sizi sürü psikolojisinden koruyan en güçlü şeydir.
Arkadaşlar, umarım bu videoda bebek hisselerin tüm mantığını, risklerini, fırsatlarını ve analiz yöntemlerini anlatabilmişimdir. Eğer bu konunun devamını daha detaylı bir seri isterseniz yorumlarda mutlaka yazın. Ayrıca merak ediyorum, iki bin yirmi beşte hangi sektörün daha fazla büyüme potansiyeli olduğunu düşünüyorsunuz? Bir de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Doğrudan destek olmak için de süper chatleri ve katıl üyeliklerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.